Herkese merhaba, ben Gülsemin Konca. Bizlerin birer imtihan içinde olduğunu düşünürsek çocuklarımız da bu imtihanın birer parçası. Sorumluluğumuz çok büyük. Hem evlat sevgisi hem de sorumluluğumuzu dengede tutmak durumundayız. Her gün bilgilerimizi güncelleyerek kendimizi yenilemek zorundayız. Değişen dünyaya ayak uydurmak için bunu yapmamız şart. Çocuklarımızı saksıda çiçek yetiştirir misali çok korunaklı yetiştirmek hem mümkün değil hem de doğru değil. Hayatın içinde hayatın kirine bulaşmadan çocuk yetiştirmek durumundayız. Doğru ve etkili bir eğitim vermek için öncelikle kendimizi eğitmemiz, bilgilerimizi yenilememiz gerekmektedir. Dinimiz çocukluk dönemine büyük ehemmiyet verir. Bu sebeple biz de bu çocukluk dönemini en iyi şekilde değerlendirmek, en güzel şekilde çocuğumuzu eğitmek durumundayız. Allah'a layık bir kul olmak duası ile sevgiyle kalın.